Merhaba arkadaşlar, bugün ilk koşuma çıktım. Şimdi bir iki kilometre kadar koştum gölün etrafında. iki kilometrede geri dönüş yolum var. Ee, direkt eve gideceğim ondan sonra. Uzun zamandır spor yapmıyordum. Daha doğrusu uzun zamandır koşmuyordum. Bu iki kilometre bile beni aşırı derecede yordu ama e, kendimi o kadar iyi hissediyorum ki yani böyle tertemiz hava, böyle mis gibi ağaç kokusu, toprak kokusu, biraz da yağmur yağdı tabii. Aşırı derecede hoşuma gidiyor koşmak. Özellikle de böyle e, bu tarz böyle ağaçların, yeşilliklerin olduğu yerlerde. E, şimdi ben kapatıyorum. E, müziğime devam ediyorum ve evime geri dönüyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videom kanalımda yaptığım diğer videolara kıyasla çok daha değişik bir video olacak. Birçoğunuzun bildiği gibi İsviçre Zürih'e sonunda temelli olarak taşındım. Ve bu taşınmayla birlikte ilk birkaç günüm nasıl geçiyor, neler yapıyorum vesaire bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Çok fazla böyle kendi hayatımla ilgili, kendi kişisel hayatımla ilgili videolar çekmek, koymak istemiyorum. Çünkü hani kabul edersiniz ki ünlü bir insan <laughs> değilim, bu birincisi, yani benim hayatımı merak eden insanların pek fazla olduğunu sanmıyorum. Ayrıyeten de hani kişisel hayat dediğimiz gibi kişisel bir hayat. Ee, benim kişisel olan yaşantımı birazcık kendi içimde <laughs> kişisel olarak tutmak istiyorum açıkçası. Çok fazla kişisel dedim. Ancak sizden çok fazla sorular geliyor. Ee, ne yaptın? Evlendin mi? Nereye taşınıyorsun? Karmayı ne yapacaksın? İşini ne yapacaksın? YouTube'u bırakıyor musun? Vesaire diye birbirinden değişik, fantastik ve eğlenceli sorular geliyor. O yüzden bu sorulara tek tek cevap vermek yerine böyle bir video yapmak istedim. Hem biraz vlog tarzı olacak. Önümüzdeki birkaç gün neler yaptığımı şöyle bir kısaca sizlerle paylaşacağım. Hem de ne yapıyorum, ne ediyorum, nasıl geldim, nasıl gidiyorum, ne yapacağım, evlendim mi vesaire. Böyle birkaç tane genel olarak çoğunuzun sorduğu soruya cevap vermek istiyorum. Arka planda gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kendime <laughs> yemek falan yapacağım. Yemek yapmaya başlamadan ve yemek yedikten sonra böyle bir ağırlık oluşuyor ya, bende çok oluşuyor. Hazır o da oluşmamışken, böyle dinçken, koşudan da yeni <laughs> geldim zaten. Hazır böyle dinçken sizlere bir iki dakika video çekmek istedim arkadaşlar. Çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Bugüne kadar neler oldu diye şöyle bir yukarıdan geçmek istiyorum. İstanbul'da erkek arkadaşımla beraber yaşıyordum. Erkek arkadaşım İsviçre'ye geldi. İşinden dolayı bir yaklaşık altı ay sekiz ay kadar ayrı kaldık.
Ondan sonra İstanbul'daki evimizi kapattık. Evimizi kapattıktan sonra evlenme kararı aldık. Evlenme kararı almamızdan evlenmemizin arasında sadece iki hafta <laughs> vardı. Nikahımızı yaptık. Sadece aile arasında çok küçük ve çok eğlenceli, çok güzel bir kutlama yaptık. Sadece ve sadece aile arasındaydı. Düğün yapar mıyım hiçbir fikrim yok. Bir yanım istiyor, bir yanım istemiyor ama bilmiyorum. Neyse, o apayrı bir konu. Ondan sonra ben annemin yanına taşındım. Çünkü hala İstanbul'da kalmam gerekiyordu işimden dolayı. Öyle işimi yasal olarak işimi hani zart diye bırakabiliyorum. Çünkü evlenmişim, tazminatımı alıp e, dilekçemi yazıp ertesi gün işe gitmemezlik yapabiliyordum. Böyle bir yasal hakkım vardı. Ancak tabii ki de böyle çirkin şeyler e, yapmak bana göre değil, bize göre değil yani. Dolayısıyla iş yerinde kendi yerime başka bir arkadaş buldum. Onu eğittim. Onun ardından da İsviçre'ye, Zürih'e geldim. Normalde benim asıl amacım işten ayrıldıktan sonra İstanbul'da bir iki hafta daha kalıp işte bir takım kişisel işlerimi halletmek istiyordum. Atıyorum mesela işte check-up'a gitmem gerekiyordu, alışveriş yapmam gerekiyordu, dişçiye, gözcüye, gözcüye gitmem gerekiyordu vesaire. Bir takım planlarım vardı yapmak istediğim, ancak bu koronavirüs salgını, bu olay beni gerçekten de çok tedirgin etti ve çok korkuttu. Çünkü İsviçre mesela şu anda hem İtalya ile hem de Almanya ile çok sıkı komşu olmasına rağmen bütün kapılarını kapatmış durumda, bütün uçuşlarını engellemiş durumda, bitirmiş durumda. Yarın öbür gün Allah korusun herhangi bir şey olur, Türkiye'de koronavirüsü salgını çıkarsa ve İsviçre Türkiye'den gelen uçakları iptal ederse, onları kabul etmezse vesaire diye hemen bir an önce uçak biletimi aldım ve işimi bitirir bitirmez direkt ve direkt hatta aynı gün Zürih'e geldim arkadaşlar. Çünkü bir yandan da korkuyordum bunlardan. Hani herhangi bir şey olur da böyle aylarca, aynı mesela Çin'de olduğu gibi aylarca böyle e, izin verilmezse uçakların ülkeye girişine vesaire. E, dolayısıyla gelemeyeceğim. E, eşim de dolayısıyla İstanbul'a gelemeyecek. E, do- dolayısıyla görüşemiyor olacağız yani. Ve bir de aynı şekilde çok fazla hevesliydim. Çok fazla hevesliyim hala, işte e, yeni evime geleyim, yeni bir ülke, yeni bir şehir, yeni bir ev yapılacak, öğrenilecek, keşfedilecek çok fazla yeni şey var. Ve gerçekten de çok ama çok hevesliydim bu konuda. O yüzden arkadaşlar hemen işimi bitirdiğim gibi uçağa atladım ve yeni evime geldim. Evlenmem ve İsviçre'ye taşınmam hakkında yapabileceğim en kısa özet bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben daha yeni koşudan geldim. Yaklaşık bir dört buçuk beş kilometre koştum ve inanılmaz derecede açım. O yüzden hemen yemeklerimi yapıp yemeklerimi yiyeceğim. Önümüzdeki birkaç günde bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Ve bunları birleştirip en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Klasik kapanışım yapasım var ama yani hani kapatmıyorum videoyu. O yüzden Selam millet. Bugün Zürih'teki evimde ikinci günüm. Ee, normalde evi döşemem lazım. Evi döşemek için e, Ikea'ya gitmem gerekiyor. İşte alışveriş merkezine gitmem gerekiyor. İnternetten bir sürü şey sipariş etmem gerekiyor vesaire vesaire. Sabahleyin iki üç saat falan bu tarz işlerle uğraştım. Hani neler alacağımı e, ayırdım. Ancak dışarısı inanılmaz derecede kötü şu anda. O yüzden ne koşuya gidebiliyorum, ne Ikea'ya gidebiliyorum, ne alışveriş merkezine gidebiliyorum. Ben de şöyle bir karar aldım. Şu anda saat on iki. Bugün bütün gün boyunca akşam saat yediye sekize kadar durmaksızın PlayStation oynayacağım. <laughs>
Demin kendim videoya çekiyorum sandım <laughs> ama halbuki çekmiyormuşum. Böyle boş boş <laughs> kamerayı tutup konuşmuşum. Her neyse arkadaşlar, yaklaşık bir üç üç buçuk kilometre kadar koştum. Bir e, ara verdim şu anda. Bu güzel banklarda, bu güzel göl manzarasına karşı oturuyorum. E, bu şehirde, diğer şehirleri bilmiyorum ama Zürih'te insanların şöyle bir alışkanlığı var. E, özellikle çalışan insanlar e, öğle yemek saatlerinde saat on iki ile bir buçuk ya da on iki ile iki arası da ya spor salonuna gidiyorlar, spor yapıyorlar ya da dışarı koşuya çıkıyorlar. Bence bu gerçekten de şahane bir şey. Tabii şu anda çok fazla koşan insan yok, hatta hiç yok. Çünkü <laughs> ben hala alışamadım böyle dışarıda e, konuşmaya, video çekmeye, vlog çekmeye falan. Ama yavaş yavaş alışıyorum sanırım. Bir de burada hani insanların genellikle benim ne konuştuğumu bilmediklerini varsayarsak, ki çok fazla Türk var ama yani <laughs> neyse, sıkıntı değil. Şimdi yaklaşık bir, bir buçuk kilometre daha koşacağım. Burada toplamda dört, dört buçuk kilometre, belki beş kilometre falan yapar. Ee, buradan direkt eve gidiyorum. Duşumu alıyorum, yemeğimi yiyorum ve hemen videolarımı çekmeye başlıyorum. Bakın insanlar koşuyor. Koşarken baktım mı acaba? Aa!
C vitaminimizi unutmamak gerekir. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Zürih'e geleli, taşınalı tam bir hafta oldu ve bu son bir hafta içerisinde yapmam gereken, daha doğrusu yapmayı planladığım hiçbir şeyi ne yazık ki yapamadım. Ee, bir sürü eşya sipariş ettim ve hiçbirisi gelmedi. Haftaya kaldı, öbür haftaya kaldı. Hatta Nisan ortasında gelecek olan eşyalarım var. Ee, hiçbir şey tam değil. Bir evi sıfırdan döşemek gerçekten de inanılmaz derecede zormuş. Ve aynı zamanda hani evi döşemek bir yana, bir de sonuçta benim bir işim var. Yani e, YouTube yapıyorum. Tamam, her ne kadar dokuz altı bir ofis işi gibi olmasa da sonuçta emek gerektiren, zaman gerektiren ve hani özellikle de video çekmek için işte mekan gerektiren, uygun koşullar gerektiren, işte ışığı olsun, bilmem nesi olsun falan.
Bunları gerektiren bir iş. Ancak şu anda da eminim ki çok fazla yankılanıyordur sesim. Yani ne kadar e, kapatsam da kapıları, salonumuz çok geniş. Zaten bir oda, bir salon, bir evimiz var. Salonumuz çok geniş ve çok az eşya var. Dolayısıyla sesim inanılmaz derecede yankı yapıyor. Buna ek olarak tam karşımızda çok büyük bir binanın inşaatı başladı. Çok ses <laughs> geliyor. Binayı yıkıyorlar. Ee, hani İstanbul'a kıyasla çok daha yavaş, çok daha sakin geçiyor ama genel olarak sürekli olarak bir inşaat sesi var, az bile olsa. Dolayısıyla bu da beni etkiliyor. Bir de buna ek olarak arkadaşlar, ışıklarım zaten şöyle kocaman e, çantalarda olduğu için ışıklarımı getirmedim, getiremedim. Dolayısıyla böyle işte açık camın karşısında, panjursuz camın karşısında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani umarım olur. <laughs> Birazcık karanlık gözüküyor gibiyim ama ne yapayım yani, arkanın beyaz plan olmasını istedim çünkü. Ve çok büyük bir şey paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Birazdan video çekeceğim. Şu anda laptopum büyük bir tencerenin üzerinde duruyor. Ama bütün bu olanlara rağmen, bütün bu çıkan aksiliklere rağmen hiçbir şekilde sinirimi bozmuyorum, canımı sıkmıyorum. Hayat çok güzel bir şekilde devam ediyor. Zürih'teki bu ilk haftamda daha çok planlama, organizasyon vesaire şeyleriyle uğraştım. İşte mobilya alımları, küçük ev eşyası alımları vesaire. Henüz hiçbir şey gelmedi ama bakalım, bekliyoruz. En azından birçok şeyin yanına tik işareti koymuş bulunuyorum. Aynı şekilde bu hafta bütün bir hafta boyunca tam dört kere koşuya çıktım ve bu benim için gerçekten de çok güzel bir sayı. Özellikle de son zamanlarda aşırı yoğundum ve spor salonuna gitmek, koşuya çıkmak vesaire hiçbir şey yapamıyordum. Dolayısıyla Zürih'te gölün etrafında koşuya çıkmak beni aşırı derecede mutlu etti ve rahatlattı. Bunun yanı sıra bir de şöyle bir şey var. Evin içinde çok e, tıkılı kalmak istemiyorum. Çünkü bu virüs olaylarından vesaire, yani İsviçre'de e, koronaya yakalananların sayısı bayağı bir artmış durumda şu anda. Ama bu virüsten e, dolayı vesaire işte hani herhangi bir şey olur, Allah korusun karantinaya alınırız, bir şey olur. Ne bileyim hani hastalandığın zaman mesela e, kendi kendini karantinaya alman gerekiyor ve on dört gün boyunca evden çıkmaman gerekiyor. Bu bir yasa İsviçre'de ve buna uymayanlar yaklaşık beş bin altı bin e, frank dolar civarı para cezasına çarptırılıyor. Bu koşmanın vesaire bütün bunların yanı sıra ayrıca bir buçuk gün, yani bir gün full ve bir günün de yarısı boyunca PlayStation'da çılgınlar gibi oyun oynadım arkadaşlar. Şu an itibariyle bir e, Twitch kanalı mı diyeyim, Twitch profili mi diyeyim, ne diyeyim <laughs> artık bilmiyorum.
Bir Twitch açmış bulunmaktayım ancak içinde hiçbir şey yok. PlayStation oynadığım oyunları oraya koymak istiyorum. Canlı yayın yapmak istiyorum vesaire, nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Dolayısıyla bu konu hakkında, bu konu üzerinde birazcık çalışma ve araştırma yapmam lazım. Ama sanıyorum ki bir, eğer her şey yolunda giderse yeni projelere başlamam benim yaklaşık iki üç ayımı alır. Yani yaz döneminde başlarım diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta doğal olarak bir işim yok ve bu sene sonuna kadar, iki bin yirmi birin başına kadar daha doğrusu bir iş bulmak, aramak gibi bir düşüncem de yok. Çünkü hayatımda ilk defa, gerçekten de hayatımda ilk defa işim yok. Ve ne yapacağım <laughs> konusunda da hiçbir fikrim yok. O yüzden şu anda sadece ve sadece YouTube'a yönelmek istiyorum iş konusunda. Tabii bunun yanı sıra demin dediğim gibi Twitch gibi yeni projeler var aklımda. Web sitesi, web siteleri yapmak gibi projeler var. Bakalım. Her şey zamanla, her şey sırayla. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bu hafif vlog gibi olan videomu da burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizin kafanızdaki birkaç soruya cevap verebilmişimdir. Ayrıca eğer benim burada bahsetmediğim ve sizin aklınıza takılan başka sorular varsa lütfen bu videonun altına yorumlarda yazın. Bu video yayınladıktan yaklaşık bir ay sonra bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum ve bu videonun altındaki sorularla bu videoyu yapacağım. Dolayısıyla eğer merak ettiğiniz, hani benimle ilgili, <laughs> benimle ilgili bilmiyorum da <laughs> benimle ilgili olsun, Zürih'le ilgili olsun, taşınmamla ilgili olsun, işi bırakmamla ilgili, YouTube'la ilgili aklınıza ne geliyorsa, merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıya mutlaka yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu kapatıp diğer normal vlog olmayan videolarımı çekmeye gidiyorum. Öyleyse en kısa zamanda yeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.